Ay şu Yeliz Yeşilmen çok alem ayol. O da ikinci sayfada ilginç açıklamalarda bulundu. Diyor ki kozmetik işine girmiş Yeliz Yeşilmen 3 ayda sadece 500 TL kazandım diyor. Yani bu kadar paralar kazanılıyor mu bu sektörden <laughs> diye. Garibim o da herhalde batan ya da o sektörden para kazanamayan tek kadın herhalde. Birazcık da vermiş veriştirmiş Dilan Polat'a yıllar önce tanıdığını belirtip onu otobüs duraklarından aldığını, hatta Engin'le boşanacaklar da evlerine sürekli icra geliyor diye onlardan bahsetmiş. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunları açıyor olmaları, bakın Dilan Polat'ı savunuyor değilim ama hani sana cevap veremeyecek durumda bir kadın hakkında bu şekilde konuşmalar yapılıyor olması hakikaten bence artık prim kasmak diye düşünüyorum. Gündemde olan bir kadın üzerinden muhabbet yapıp oradan nemalanmaya çalışıyor Yeliz Yeşilmen. Kardeşim senin beceriksizliğin, bir işten para kazanamıyorsan. Sadece hani şeyde demeyelim ne derler. Herkesi de, bütün güzellik uzmanlarını da işini layıkıyla yapanlar da var canım. Eminim içlerinde hepsi kara para.